Bayram dördüncü günü cumartesi mi oluyor? He, cumartesi.
Anne, buraya insan sığmaz ki. Anne. Anne. Baksana. Buraya insan sığmaz.
Müsaade ediyorsun.
Bağışlanmasına muhtaç ahlatını
Öğretmenim. Ankara'dan geldim. Daha bugün geldim ve Van Gölü Ekspresi ile geldik. Öncelikle ilk durağımız şu an bulunduğumuz yer Ahlat Selçuklu Mezarlığı. Çok uzun zamandır burayı merak ediyorduk. Geldiğimiz ilk dakikadan itibaren herkes bize çok yardımcı oldu. Trenden indik, bir dolmuşla buraya geldik. Buradaki atmosferi size şöyle anlatayım. Doğa, deniz ve tarih. Üçü bir arada. Buradan sonra da Muradiye Şelalesi'ne gitmeyi düşünüyoruz. Oradan Van merkeze geçip Akdamar Kilisesi'ni görmek istiyoruz. Van turumuzdan sonra da Hakkari'ye geçiş yapacağız. Bence herkes buraları gelip görmeli. Ama burası gerçekten herkesin yaşayabileceği güzellikte ve güvenlikte bir şehir. Çok memnunuz. Burada olduğumuz için çok mutluyuz.
Wala bra amla udur na tam varın.
Have you seen the rosary?
I don't know. Doesn't make any sense. <laughs> I don't know what to say.
Germany and I study at ODTÜ. I'm currently doing my Erasmus there, and currently I'm with my dear friend Yunus Emre. And we do a little bit of East Turkey tour. We hitchhike from Ankara until Ahlat now, and we have been at Nemrut Crater Lake.
Mm-hmm.
Very beautiful place, like it a lot.
Mm-hmm.
And now we are at the cemetery here and looking around, learning about history of Turkey.
Mm-hmm. How did you find these places, called the cemetery?
I like it a lot. I think it's a beautiful history place.
Uh-huh.
Evet. İsmim Çağrı, soyadım Bingöl, Aydın'dan geliyorum. Bugün Ahlat'ı mağara evlerini gezmek için geldik. Daha sonrasında planladığımıza göre kümbetlere gezeceğiz. Daha sonrasında Selçuklu mezarlığını falan gezeceğiz. Tabi buralar tarihi olarak duyuyorduk ismini ama bir türlü gezip görmek nasip olmamıştı. Bugüne kısmetmiş artık. Ya buraları gelmek isteyen arkadaşlara şiddetle tavsiye ediyorum. Güzel yerler.
Ne yapıyor?